Mert, anlat bakayım e, neler olmuş olabilir?
Parkta ne, neden yumruk attığımı mı?
Evet bebişkim.
Em, em, biliyor musun baba? Em, bugün ben, yani dün ben ne yaptım biliyor musun baba?
Ne yaptın bebeğim? Ne yaptın bebeğim?
Em, İlk önce ben e, e, k- em, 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 k- kızların kralı seni bir kızla tanıştıracağım dediğinde Ali e, Ali beni hemen yere serdi. Sonra da benim kafamdan tuttu ve ağzımı kapattı ve sonra da beni bir anda yere serdi.
Oo. Neden?
Sonra da çünkü ben öyle dedim ve sonra da a- abime söyledim o Ali'yi. Sonra da em, em, sonra da e, abim dedi ki onlar neden sen yumruk atmıyorsun benim öğrettiğim gibi dedi. Ben sonra da gidiyor, gidiyordum yoluma, bir anda durdum. Sonra da abime korkuyorum dedim. Ve sonra da korkmadan gergin gergin zorla gidiyordum. Sonra da onu bir yüzüne yumruk attım. Sonra da o, o, o böyle yaptı ve ağlamaya başladı.
Kaç yaşında bu çocuk?
Benden on, on metre, yani on santim.
O kaç yaşında peki?
Ee, bilmiyorum onu.
on yaşında bir çocuk herhalde, öyle tahmin ediyorum sanki.
Hayır, on santim sadece.
Hayır hayır, o kaç yaşındaydı Aliş?
on yaşında değil, sadece on santim, bilmiyorum onu.
İyi peki. İyi tamam peki Ali Mert.